Evet arkadaşlar, Japonya 2002 sorusu. Zaten eşitliğin sol tarafındaki ifadelerin homojen olduğunu görüyorsunuz. Değil mi? Sıfırıncı dereceden homojen. İfadeler homojen olduğundan genelliği kaybetmeden A artı B artı C eşittir 3 alalım. Şimdi A artı B artı C'yi 3 alırsak ifademiz şuna dönüşüyor. Yani aslında her bir harf için, yani A için, B için ve C için her birinin 1 bölü 5'ten büyük olduğunu göstermek bizim için yeterli oluyor. Şimdi buradan yola çıkarsak mesela şöyle düşünelim. 3 eksi 2a karenin a kare artı 3 eksi a'nın karesi. Bunun 1 bölü 5'ten büyük olduğunu gösterirsek diğerlerinin de 1 bölü 5'ten büyük olduğunu göstermiş olacağız. Dolayısıyla bu ifadenin 3 bölü 5'ten büyük olduğunu göstermiş olup soruyu bitirebiliriz. Burada da bu ifadeyi açarsak karşımıza şöyle bir ifade gelir. 9 eksi 12a artı 4a kare bölü 2a kare eksi 6a artı 9 büyük eşit 1 bölü 5. Buradan da şu ifadeyi elde edebiliriz. Bu ifadeyi sadeleştirirsek, bölersek üst tarafa alt tarafa. 2 eksi 9 bölü 2a kare eksi 6a artı 9 büyük 1 bölü 5. Sonra bu 1 bölü 5'i karşıya atıp şu ifadeyi de karşıya atarsak karşımıza 9 bölü 5 büyük eşittir 9 bölü 2a kare eksi 6a artı 9 gelir. 9'ları sadeleştirirsek aslında biz bunu gösterirsek biraz daha yukarı yazayım. 1 bölü 5 büyük eşittir 1 bölü 2a kare eksi 6a artı 9'u gösterirsek bu ifade bitmiş olur diye düşünebiliriz. Bu da ne demektir? Bu da aslında 5'i karşıya atıp 1 çıkarırsak 5 bölü 2a kare eksi 6a artı 9 eksi 1'in sıfırdan küçük olduğunu göstermek demektir. Yani özetlemem gerekirse şu noktada şuradayım.
Eğer ben bunun her birinin sıfırdan büyük olduğunu gösterirsem, yani bu ifadenin sıfırdan büyük olduğunu gösterirsem, sıfırdan küçük olduğunu gösterirsem, değil mi? Sıfırdan küçük olduğunu gösterirsem bitirmiş olacağım. Peki bu ifadeyle uğraşırsak, toparlarsak bu ifadeyi şu hale getirebiliriz. Eksi 2 çarpı a eksi 1 çarpı a eksi 2 bölü 2a kare eksi 6a artı 9 haline getirebiliriz. Bu ifadenin başında eksi var. Bunun sıfırdan küçük olması demek aslında kısaca 2 çarpı a eksi 1 çarpı a eksi 2 bölü 2a kare eksi 6a artı 9'un sıfırdan büyük eşit olması demektir arkadaşlar. Bu noktadan sonra bu ifadeyi şu şekilde toparlamış arkadaşlar. Eksi 2 a eksi 1 bölü 5 artı a eksi 1'in karesi çarpı 2a artı 1 bölü 5 tane 2a kare eksi 6a artı 9 olarak toparlamış. Bu noktada buranın her zaman deltasını sıfırdan delta sıfırdan küçük eşit, her zaman sıfırdan büyük olacağını görebiliyoruz. Sıfırdan büyük ya da eşit. Burası da sıfırdan büyük ya da eşit. Zaten A'nın kendisi pozitifti yukarıda. Burası da sıfırdan büyük. Dolayısıyla burasının total olarak sıfırdan büyük olduğunu görüyorum. Dolayısıyla şöyle yazabilirim. Bu ifade büyüktür çembersel siklik eksi 2a eksi 1 bölü 5 diyebiliriz arkadaşlar. Peki bu nedir? Bunu da yazarsak şöyle olacak. Eksi 2a artı 2 bölü 5 artı eksi 2b artı 2 bölü 5 artı eksi 2c artı 2 bölü 5 olacak ki o da eksi 2a eksi b 2b eksi 2c a artı b artı c'yi 3 kabul ettiğimiz için eksi 6 olacak. Artı 6 ile gidecek ve 0 olacak. Dolayısıyla biz bu ifadenin sıfırdan büyük olduğunu göstermiş olacağız. Dolayısıyla bu ifade sıfırdan büyük olduğuna göre bizim başlangıçtaki ifademiz de doğru olmuş olacak arkadaşlar.
Hocam.
Heh, bir sıkıntım var.
Hocam ben bunu denemiştim de mesela A3 bölü 2 olursa 1 bölü 5 büyük eşittir 1 bölü 2'ye kare eksi 6 artı 9'a bakalım. 1 bölü 5 mesela küçük oluyor.
A 3 bölü 2 için mi?
Evet. Ya 1 ile 2 arasında olursa. Yani buna çünkü bakmıştım. Yani bu denkleme değil de bu tarz bir şey.
A 3 bölü 2 olursa nerede koydun? Yukarıda mı? Şurada mı?
Şu sol altta 1 bölü 5 büyük eşittir 1 bölü 2'ye kare eksi 6 artı 9.
Şurada mı?
Ya yanlış yapmış olabilirim de A yerine 3 bölü 2 koyarsak
Koyalım. 9 bölü 4, 9 bölü 2, eksi 9 bölü 2 tutmadı mı? Yanlış mı yaptım? 9 bölü 4, 9 bölü 2, eksi 9, 2 bölü 9 oldu. 1 bölü 4,5 oldu.
olmadı yani. Değil mi?
Hı hı.
Ya burada direkt karşıya atınca zaten büyük eşittir 0 deyin çözünce zaten çıkıyor. Yani 1 ile 2 arasındaki tüm a'lar için olmuyor yani.
Hı. Neyse, çözümünü bir daha düşünürsünüz. Burada durduralım kaydımızı.